Duyar, kulağına gider. Kimse bizi bulamaz. Hayatımızı değiştirecek olan Sami Bey bu.
Tahmin etmekteyiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Size şunun bilgisini vermek istiyorum. Artık senaryolar çok hızlı ilerliyor. Bomba bir şekilde ilerlemeler kat ediliyor. Lütfen kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Set görüntüleri, kamera arkası görüntüleri birlikte tamamıyla birlikte analizlerimizi o yönde veriyoruz. Zaten kanalıma girip de göz attığınızda ise verdiğim analizlerin sorunsuz bir şekilde geldiğini fark edeceğinizi tahmin etmekteyim. Kesinlikle kanalımıza abone oluyorsunuz. Güzel bir şekilde yorum atmanızı bekliyorum. Dizimiz hiçbir zaman bitmesin diyenler de video like atarak kanalımıza abone olarak bize yine desteklerini sunabilirler. Onu da geçtiğimizde ise güzel bir yorum atarsanız sevinirim. Bomba bir şekilde fragman analizi, hepiniz hoş geldiniz. Dizimizde 10 numara bir şekilde senaryolar hızlı bir şekilde ilerledi. Herkesin kafaları karıştı. Senaryolar nasıl o kadar hızlı ilerledi derken ise dizimizde asıl şok etkileri yaratacak bölümle karşınızdayız. İlerleyen bölümler içerisinde beklediğimiz olaylardan bir tanesi ise bildiğiniz üzere Yıldız'dan güzel bir şekilde intikam alma planı gelecektir. Bildiğiniz üzere Kumru yalnız kalmıştı. Kumru bildiğiniz üzere gecekonduları düştüğü için Kumru artık kurtulma planı bekliyor. Hem babasından hem de Yıldız'dan intikam almak için ben de Ender'le birlikte iş yapacağını düşünüyorum. Hem Ender hem Çağatay hem de bildiğiniz üzere Kumru üçlü olacaklarını tahmin etmekteyiz. Bunda geçtiğimizde ise Yıldız'a bomba bir şekilde yardımlar geleceğini tahmin etmekteyim. Yıldız son saniyeler olduğu gibi yine kurtulmayı becereceğini düşünmekteyim. Bildiğiniz üzere Çağatay'la olan intikamını Yıldız her bölümde sürdürdüğü gibi ilerleyen bölümler içerisinde hem de Ender'den hem de Çağatay'dan intikamlarını alacağını